Herkese selam. R T X üç bin altmış Ti ekran kartlı sistem toplamamızı isteyen arkadaşların isteklerini sonunda yerine getirdik ve karşınızda tamamen ASUS TUF Gaming bileşenlerden oluşan R T X üç bin altmış Ti ekran kartlı V O K Power sistemimiz durmakta. Özellikle ekran kartı kıtlığı ve pahalılığı yaşandığı bu günlerde sistem toplamak gerçekten çok zor olmaya başladı. Ama buna rağmen ortaya böyle bileşenlere sahip bir sistem çıkartabilmek de tabii ki çok güzel oldu. Hemen kutu açılışımıza geçelim. Aynı zamanda V O K Power'ın tüm sistem özelliklerine değinelim ve daha sonrasında tam tamına yirmi adet oyunda test ettiğimiz sistemin oyun performansını da hep birlikte izleyelim. Daha önceki sistem toplama videolarımızda da söylediğimiz gibi İtopya'dan sipariş edilen sistemler iki kutu halinde geliyorlar. Birinde aldığınız bileşenlerin tüm kutuları ve diğerinde de eğer montajlı sipariş verdiyseniz sisteminiz kurulu şekilde geliyor. Şimdi bu kutuları ekrana getirerek V O K Power'ın nasıl teknik özelliklere sahipmiş ona bakacağız. İlk olarak işlemciyle başlayalım. İşlemcimiz A M D R beş beş bin altı yüz X altı çekirdek on iki iş parçacığına sahip bir işlemci. Temel frekans hızı üç nokta yedi gigahertz ve boost ile dört nokta altı gigahertz'e kadar çıkabiliyor. otuz iki megabayt ön belleği var ve altmış beş watt'ta T D P'ye sahip bir işlemci. Sistemde R T X üç bin altmış Ti gibi bir ekran kartı kullanacaksak onu besleyecek güçte de bir işlemciye ihtiyacımız vardı. R beş beş bin altı yüz X T bu anlamda işimizi rahatlıkla görebilecek bir işlemci. Anakartımız ASUS TUF Gaming B beş yüz elli M Plus. Aynı anakartın Wi-Fi olan modelinin incelemesini de kanalda yapmıştık. Aradığınız her şeyi üzerinde barındıran bir anakart. P C I dört desteği, iki tane M iki desteği, overclock desteği, toplamda yüz yirmi sekiz gigabayt dört bin altı yüz megahertz RAM desteği, bolca U S B port sayısı gibi bir kullanıcının anakarttan istediği hemen hemen her şey bu anakartta mevcut. B beş yüz elli chipset olması, yani en güncel B serisi chipset olması da ayrıca bir artısı. Dediğim gibi bu sayede P C I dörtten de faydalanabiliyorsunuz. Geldik RAM'lere. iki çarpı sekiz olarak toplamda on altı gigabayt üç bin megahertz C L on altı Corsair RAM'lerimiz var. BIOS'tan ufak bir dokunuşla üç bin iki yüz megahertz olarak da bu RAM'leri çalıştırabilirsiniz. on altı gigabayt şu an bir oyun sistemi için zaten çok yeterli durumda. İsterseniz ilerleyen dönemde boşta kalan iki RAM slotunu da kendiniz istediğiniz zaman doldurabilirsiniz. Bununla birlikte depolama içinde Corsair Force serisi M P beş yüz on N V M E P C I üç sıfır dört yüz seksen gigabayt M iki S S D'miz var sistemde. üç bin dört yüz seksen megabayt okuma hızı ve iki bin megabayt da yazma hızı bulunmakta. İncelemesi kanalda olan ürünlerden biri de buydu. İsteyenler açıklama kısmına bırakacağım linklerden tüm ürünlerin incelemelerini de ayrıca izleyebilirler.
Sırada oyun performansımızı belirleyecek en önemli bileşen yani ekran kartımız var. ASUS TUF Gaming R T X üç bin altmış Ti O C Edition V O K Power sistemde yerini aldı ve hatırlayacaksınız bu kartın ilk incelemesini de biz yapmıştık ve inceleme videosunu tüm dünyayla aynı anda yayınlamıştık. Çok iyi performansı olan çok güçlü bir kart. bin seksen p ve bin dört yüz kırk p'de çok çok iddialı. Hatta dört K'da bile birçok oyunu çok güzel bir performansla oynama imkanınız var. Ama genel olarak bin dört yüz kırk p ve bin seksen p çözünürlük için ideal güçte. R beş beş bin altı yüz X'de de harika ikili oldular. Oyun performanslarını birazdan canlı olarak izleyeceksiniz. Bugüne kadar hiçbir sistemimizde sıvı soğutma kullanmamıştık ama şimdi bu sistemle birlikte kampanyalı olarak gelen ASUS TUF Gaming L C iki yüz kırk R G B iki yüz kırk milimetre soğutucuyu da sisteme ekledik. Bu sayede R beş beş bin altı yüz X işlemcinizin sınırlarını da overclock'la sonuna kadar zorlayabileceksiniz. Çünkü zaten B beş yüz elli M Plus anakartımızda overclock için son derece uygun bir anakart. Oyun testlerimizde de göreceksiniz, işlemci adeta buz gibi çalıştı. Overclock'la da soğutma performansı olarak çok iyi sonuçlar alacağınızdan eminim. ASUS TUF Gaming bileşenlerden oluşan V O K Power sistemde ASUS TUF Gaming bir de güç kaynağı kullandık. altı yüz elli watt gücünde seksen Plus bronz sertifikalı ve ayrıca askeri sınıf sertifikasına sahip kapasitörlerden ve bobinlerden oluşan bu güç kaynağı R beş beş bin altı yüz X ve R T X üç bin altmış Ti ikilisi için tamamen yeterli güçte ve tüm bileşenlerimiz ASUS TUF Gaming serisinden oluşuyorsa kasamızın da TUF Gaming olmaması düşünülemezdi. Tüm sistemi ASUS TUF Gaming G T üç yüz bir R G B temperli camlı kasa üzerine kurduk. İçi geniş, şekli güzel, gerekli tüm kablo gizleme özelliklerine sahip ve dahili altı girişli AuraSync programlanabilir R G B kontrol noktasıyla aydınlatma efektlerini kontrol etmek için ön panelde kontrol tuşu bulunan bu kasa TUF Gaming bileşenlerden oluşan V O K Power sisteminde tamamlayıcısı oldu. Kasa için ömürlük bir kasa dersek aslında en doğrusunu söylemiş oluruz. Tüm sistem toplama rehberlerimizde söylüyoruz ama daha önce izlememiş veya montaj işlemini bilmeyen izleyiciler olabilir. Onlar için tekrardan hatırlatmasını yapalım. Sistemi montajlı şekilde sipariş verseniz dahi İtopya size sistemi ekran kartı takılmamış şekilde yollayacak. Bunun da sebebi şu: kargo süreci esnasında ekran kartının veya anakartın P C I slotunun zarar görme ihtimalinin önüne geçebilmek. Bunu siz kendiniz yapacaksınız ama korkulacak hiçbir şey yok. Çok basit bir işlem. Şimdi göstereceğim. Ekran kartımızı kutusundan çıkartıyoruz. Kartın üstündeki tüm koruyucuları da çıkartmayı unutmayın. Hiçbir şekilde jelatin ya da port koruyucu kalmasın kartın üzerinde.
Daha sonra kasanın içinde ekran kartına montajını gerçekleştirmemiz için bırakılan tek sekiz pin bağlantı noktası görüyoruz. Ekran kartımızda tek sekiz pin güç girişine sahip olduğu için önce bu güç bağlantısını gerçekleştiriyoruz. Güç bağlantısını yaptıktan sonra P C I slotun üstüne kartı yavaşça getiriyoruz ve tam olarak denk getirdikten sonra hafifçe bastırıyoruz. Çıkan sesten zaten kartın yuvaya tam olarak oturduğunu da anlarsınız. Sonrasında da gerekli vida bağlantısını yapıyorsunuz. İşte hepsi bu kadar. Kartınız artık kullanıma hazır durumda. Evet, sistem siparişinizin size nasıl ulaştığını söyledik. V O K Power sistemi oluşturan tüm bileşenleri tek tek anlattık ve ekran kartı montajını hiç bilmeyenler için ekran kartı montaj işlemini videoda gösterdik. Sırada sistemimizin oyun performansı var. Sanırım bu konuda da tarihi bir rekor kırdık. Sistemi tam tamına yirmi tane oyunda test ettik. Testleri bin seksen p çözünürlükte yaptık. Çünkü genel olarak çoğunluk bin seksen p monitör kullanmakta. Kartın bin dört yüz kırk p oyun performansını görmek isteyenler açıklama kısmına bırakacağım linkten izleyebilirler. Kayıt için Nvidia Shadowplay kullandık. iki F P S bir kaybımız var. Gördüğünüz tüm sonuçlara iki F P S daha ekliyorsunuz kısacası. O halde artık bu canavarı daha fazla bekletmeyelim ve kendisinin harika oyun performansı ile birlikte sizleri baş başa bırakalım.
All those moments will be lost.
In time. Like tears in rain.
Evet, V O K Power işte böyle üst düzey oyun performansına sahip bir sistem oldu. Bu kez gerçekten çok farklı bir sistem ortaya çıktı. Çünkü genel olarak hep fiyat performans odaklı sistemler toplamaktayız. Ama bu kez üst seviyeye yakın diye adlandırabileceğimiz ve özellikle bu ekran kartı pahalılığına rağmen bu fiyatlara R T X üç bin altmış Ti'li sistem toplayarak ortaya da güzel bir iş çıktığına inanıyorum. Bu sisteme kısa vadede ya da sistemi satın alırken bir terabayt hard disk eklerseniz iyi olur. Ama onun dışında sisteme kısa vadede yapacağınız hiçbir upgrade yok. Senelerce hiçbir parçaya dokunmadan rahat rahat sistemi kullanırsınız. Peki madem öyle fiyattan da bahsedelim. Fiyat tam olarak on dört bin dokuz yüz doksan dokuz T L, yani on beş bin T L. Ekran kartlarının fiyatları bildiğiniz gibi uçtu ve piyasayı da inanılmaz zorlamakta. Buna rağmen sistemin fiyatı bu bileşenlerle çok iyi durumda. Açık söylemek gerekirse stok sayısı da bayağı bir az ve çok çabuk şekilde sistemin tükeneceğini de düşünüyorum. Yani alacak arkadaşlar mutlaka ellerini çabuk tutmalılar. Normalde hep fiyat kura ve kampanyaya bağlı olarak değişebilir, buna dikkat edin derdim. Ama bu kez çok fazla stokta kalacağını düşünmediğimden bunu bile diyemiyorum. Muhtemelen birkaç gün içinde sistem tükenecektir. V O K Power umarım ihtiyacı olan herkesin çok memnun olacağı bir sistem olmuştur. Sistemi alacak arkadaşlara şimdiden hayırlı olsun. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.